Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz yirmi Aralık iki bin yirmi dört Cuma'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Haftanın son günündeki gelişmelere bakacağız birlikte. Tabii haber başlıklarına geçeceğiz. Gerçekten güzel gelişmeler var. Ee, birazdan sizlerle paylaşacağım. Ee, ondan önce Camia T V'yi takip alıp yayınlarımızı beğenirseniz ve paylaşırsanız bize destek vermiş olursunuz. Değerli izleyicilerimize de bu hatırlatmayı yaptıktan sonra geçelim günün başlıklarına. Almanya'da milyonlarca vatandaşa iki bin yirmi beş ile ilgili bir müjde geldi. Müjde e, tabii beklenen, merakla beklenen bir yasa tasarısıydı. Mecliste kabul edildi. Neyle ilgili hepsini birazdan detaylıca size anlatacağım. Öte yandan Almanya'da partilerin seçim programlarını açıklamaya devam ediyoruz. C D U'dan sonra şimdi de S P D'nin vatandaşa ne vaat ettiğini sizlerle paylaşacağız. Emeklilikle ilgili önemli bir madde var, onu da birazdan size aktaracağım. Yine Almanya'da e, gerçekten son dönemde endişe yaratan bir dolandırıcılık yöntemi var. Polisten uyarı geldi, evlere giriyorlar. E, gençlik dairelerinin ismini kullanarak aman dikkat diyelim, birazdan bunun detaylarını da aktaracağım. Son olarak Almanya'da Dubai çikolatası alarmı verildi. Neden mi? Onun cevabını da size aktaracağım. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da milyonlarca vatandaş yirmi üç Şubat'ta sandık başına gidecek. İktidarın en güçlü adayı C D U'dan sonra halen hükümette olan ve seçim sonrası yine hükümete gelmesi büyük ihtimal olan S P D'nin de seçim vaatleri belli oldu. Vaatlerin arasında vergi indirimleri, kira freni ve milyonlarca emekli ilgilendirecek temel emeklilik maaşı gibi vatandaşın cebini etkileyecek önemli vaatler yer alıyor.
Ja, liebe Genossinnen.
Total schön, diesen Moin, liebe Genossen.
Liebe Genossen.
Almanya'da yaklaşan genel seçimler öncesinde S P D'nin seçim vaatleri belli oldu.
Euch für die gute Zusammenarbeit.
S P D vergi indirimi yoluyla vergi mükelleflerinin yüzde doksan beşini rahatlatmayı hedefliyor. Plana göre çoğu gıdada K D V yüzde yediden yüzde beşe düşürülecek. Bunun yanı sıra yüksek gelirli ve varlıklı kişiler daha fazla vergi ödeyecek. Ayrıca yüz milyon eurodan daha fazla servete sahip olan süper zenginlerden bir servet vergisi alınması planlanıyor. S P D'nin seçim programında kira artışlarına sınırlama getiren kira fiyat freni uygulamasının kalıcı hale getirilmesi talebi de yer alıyor. Öte yandan S P D emekli maaşlarının mevcut seviyesinin korunmasını koalisyon anlaşması için şart koşacaklarını açıkladı. S P D'nin planına göre koalisyon hükümeti kurulması durumunda ilk yüz gün içinde emeklilik maaşlarının yüzde kırk sekiz seviyesinde sabitlenmesi sağlanacak.
Evet değerli izleyiciler, bunlarla ilgili söyleyeceğim birkaç cümle var ancak onu sıradaki haberden sonra size aktaracağım. Çünkü sırada gerçekten bizi memnun edecek bir gelişme var. Uzun süredir Almanya'da bu tarz güzel gelişmeler olmuyordu. Vatandaşın lehine olan güzel gelişmeler olmuyordu. Nihayet öyle bir gelişmeyi sizlerle paylaşma imkanı bulduk. Almanya'da Federal Meclis aslında beklenmedik denilebilecek milyonlarca vatandaş için müjde oluşturan bir yasa tasarısına onay verdi. iki bin yirmi beşten itibaren özellikle evli çiftler ve çocuklu aileler meclisin onay verdiği yasayla mutlu olacak. Mecliste onaylanan bütçeyle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda çocuk parasına yeni zam geliyor. Ayrıca çocuklu ailelerin ödeyeceği vergiler de düşecek.
Deshalb bitte ich Sie einfach noch mal anzusetzen und so, dass wir auch
Almanya'da Federal Meclis'ten iki bin yirmi dördün son günlerinde milyonlarca vatandaşı yakından ilgilendiren önemli bir müjde geldi.
Frage und für die Gelegenheit.
Mecliste çocuklu aileler için mali iyileştirmeler ve vergi indirimlerini içeren yeni düzenlemeler kabul edildi. Alınan karara göre iki bin yirmi beş yılında çocuk parası iki yüz elli beş euroya çıkarılacak. iki bin yirmi altı yılında ise bu tutar dört euro daha artırılarak toplamda iki yüz elli dokuz euro olacak. Çocuklu düşük gelirli ailelere verilen çocuk destek ödemesi de beş euro artışla aylık yirmi beş euroya yükselecek. Ayrıca çocuk vergisi muafiyet tutarı altmış euro artırılarak altı bin altı yüz yetmiş iki euroya yükseltilecek. Yeni düzenlemelerle gizli vergi artışı etkisi de azaltılacak. Enflasyon nedeniyle çalışanların maaş zammı almasına rağmen daha yüksek vergi dilimine girmesi ve net gelirlerinin düşmesi durumu da böylece önlenmiş olacak. Bu kapsamda gelir vergisi için uygulanan vergi muafiyet tutarı iki bin yirmi beş yılında üç yüz on iki euro artışla on iki bin doksan altı euroya çıkarılacak, iki bin yirmi altı yılında ise bu tutar on iki bin üç yüz kırk sekiz euroya yükselecek.
Evet değerli izleyiciler, tabii merakla beklenen bir yasa tasarısıydı aslında. Tabii sadece çocuk parasına bu zam değil, aslında çocuk yardımı ile ilgili köklü bir reform planlanıyordu. Ancak hükümetin düşmesi sonrası maalesef bu yasa rafa kalkmış oldu. Tabii çocuklu ailelerin e, bir endişesi vardı, bu zam haberi de gelmeyecek diye. E, neyse ki bütün partiler bunun çıkması e, noktasında birliktelik oluşturdular ve bu yasa tasarısı hükümet düşmesine rağmen meclisten geçmiş oldu. Tabii milleti çok rahatlatacak zamlardan maalesef bahsedemiyoruz. Eğer diğer çocuk reformu, çocuk yasası ile ilgili, çocuk parası ile ilgili diğer e, reform yasa tasarısı gerçekleşseydi e, çok daha çocuklu aileler rahatlayacaktı. Ancak bir nebze de olsa yine bir zamdan bahsedebiliyoruz. Tabii bu çocuk parasındaki zamdan ziyade vergi indirimini ben daha çok önemsiyorum. Çünkü bu vergi indirimi sonrası mesela karı koca çalışan ailelerde e, Vergi muafiyet sınırı artırıldı malum. Bu da bir yıl için bu ailelere üç yüz üç yüz elli euroluk bir e, ek gelir manasına gelecek. Tabii ortalama bir maaşı baz alarak söyledim bunu. Bu da önemli bir gelişme. En azından enflasyonun her gün arttığı bir dönemde az da olsa çocuklu aileleri rahatlatacak. Diğer bir durumsa tabii ki emekliler. Maalesef S P D'nin emeklilerle ilgili hazırladığı yasa tasarısı rafa kaldırıldı. O da yine bu büyük çocuk yardımı gibi maalesef bu dönem meclise gelmeyecek. O da işte az önce de bahsettiğim S P D'nin vaatlerinde yine o yasa tasarısı da var. Yani emeklilerle ilgili geçen seçim döneminde vaat edilen e, o rahatlama gerçekleştirilmedi. Bir sonraki döneme aktarılacak. S P D onu istiyor. Ancak şunu söyleyelim. Almanya'da emekliler için bir temel maaş öneriliyor. S P D'nin o önerisi o. E, bu temel maaşın da çalışırken alınan maaşın yüzde kırk sekizi e, şu an itibariyle planlanıyor. Çok düşük bir miktar. E, dileriz bununla ilgili partiler yeniden bir araya gelir. En azından parti programları açıklanana kadar bununla ilgili yeni adımlar atılır. Çünkü yüzde kırk sekizlik bir taban ücret A B'nin gerisinde, Avrupa'nın diğer ülkelerinin gerisinde. Hollanda'da yüzde seksenden bahsederken, Fransa'da yüzde altmış sekizden bahsederken Almanya yüzde kırk sekizlik bir e, emekli maaşı garantisi sunuyor vatandaşlara. Değerli izleyicilerim, bu kabul edilebilir değil. Bu ekonomide kabul edilebilir değil. Bu enflasyonda kabul edilebilir değil. Umarız bununla ilgili de yeni adımlar atarlar. Tabii siz de varsa yorumlarınız bizimle paylaşın bu konuda. Şimdi Almanya'da son dönemde e, tehlikeli bir dolandırıcılık yöntemi var. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu dolandırıcılık yöntemi endişeye neden oluyor. İhbarların arttığı şehirlerden biri de Duisburg. Şehirde kendilerini Gençlik Dairesi Jugendamt görevlisi olarak tanıtıp evlere giren bazı şüpheli kimseler polisi alarma geçirdi. Polisten ailelere uyarılar var.
Almanya'da son dönemde farklı dolandırıcılık yöntemi dikkat çekiyor. Dolandırıcılığın yaşandığı şehirlerden biri de Duisburg. Duisburg şehrinde kendilerini Gençlik Dairesi çalışanı olarak tanıtan vatandaşları dolandırmaya çalışan kişilerle ilgili yeni bir uyarı yapıldı. Son günlerde şikayetler artarken bazı ailelerin kapısını çalan ve evdeki yaşam koşullarını kontrol etme bahanesiyle içeri girmeye çalışan kimliği belirsiz erkekler olduğu bildirildi. Yaşanan olaylar sonrası Gençlik Dairesi ve polis bilgilendirilerek suç duyurusunda bulunuldu. Duisburg şehri vatandaşları bu tür dolandırıcılık girişimlerine karşı dikkatli olmaları konusunda tekrar uyardı ve tanımadıkları kişileri evlerine almamaları gerektiğini vurguladı. Gençlik Dairesi çalışanlarının tamamının belediye mührü taşıyan resmi kimlik kartlarına sahip olduğu kaydedilirken bu kartı her zaman göstermek zorunda oldukları aktarıldı.
Şüpheli bir durumla karşılaşılması halinde vatandaşların derhal polisle iletişime geçmesi önerildi.
Şimdi tabii gençlik daireleri bazen evleri denetleyebiliyor. Çevremizdeki arkadaşlarımızdan da e, bunu duyduk. E, daha önce evlerine gençlik dairesi yetkilileri gelmiş. Ancak bu haberden sonra bana şunu söylediler. Biz onlardan herhangi bir belge istemedik. Gerçekten gençlik dairesi yetkilileri mi biz de bilmiyoruz dediler. Yani onun için değerli izleyicilerim, bazı dolandırıcılar bu yöntemi kullanıp evlerinize girmesin, aman dikkat diyelim. Eğer e, böyle bir insanlarla karşı karşıya kalırsanız lütfen gerekli belgeleri onlardan istemeden kesinlikle evinize almayın. Şimdi Almanya'da Dubai çikolatası çılgınlığı yaşanıyor. Vatandaşlar Dubai çikolatası için daha önce geceden kuyruğa girdiği kameralara yansımıştı. Şimdi de özellikle ithal edilen Dubai çikolatalarının sağlık açısından büyük riskler oluşturduğu ortaya çıktı. Baden-Württemberg Eyaleti Tüketici Bakanlığı Dubai çikolatası olarak piyasaya sürülen ithal ürünlerin sağlık açısından çok riskli olduğunu açıkladı.
Almanya'da Dubai çikolatası alarmı verildi. Baden-Württemberg Eyaleti Tüketici Bakanlığı, Dubai çikolatası olarak piyasaya sürülen ithal ürünlerin sağlık açısından çok riskli olduğunu açıkladı. Stuttgart Kimyasal ve Veterinerlik İnceleme Kurumu'nun yaptığı testler, ithal çikolatalarda dolandırıcılıktan sağlık riski oluşturan maddelere kadar birçok sorunu ortaya çıkardı. Baden-Württemberg Tüketici Bakanı Peter Hauk yapılan ilk testlerde Dubai çikolatası olarak adlandırılan ürünlerin tamamında yabancı yağ, boya maddeleri ve alerjiye sebep olan maddeler tespit edildiğini belirtti. Araştırmalar sadece çikolatayla sınırlı kalmadı. Büyük çaplı marketlerden alınan Antep fıstığı dolgulu bir örnekte incelendi. Bu örnekte aflatoksin denilen yüksek miktarda küf toksini bulunduğu açıklandı. Aflatoksin, karaciğere ciddi zarar veren toksik bir madde olarak biliniyor. Söz konusu ürünlerin satışları test sonuçları netleşene kadar durduruldu.
Evet değerli izleyicilerim, gerçekten e, örnek bir durum bu Dubai çikolatası çılgınlığı. E, bir influencer'ın bir sosyal medya paylaşımlarıyla bütün dünyayı etkisi altına alan bir durumla karşı karşıyayız. Daha önce Almanya'da geceden kuyruğa giren insanları sizlerle paylaşmıştık. Tabii sadece Almanya'da özelinde değil, Türkiye'de dünyanın birçok noktasında sırf Dubai çikolatası alabilmek için insanlar geceden kuyruğa giriyor. Şimdi bu çılgınlığı tabii ki fırsata dönüştürmek isteyenler var. Ticari olarak bunu çıkaranlar da var, vatandaşa sunuyor. İşte perakende devlerinde de bunu görmeye başladık. Almanya'da birçok perakende devi, süpermarkette baktılar böyle bir çılgınlık var, biz de bunu raflarımıza koyalım dediler. Ancak Şimdi anlıyoruz ki e, o koyulan ürünlerin birçok sağlık riski de varmış. Henüz gerekli kontroller yapılmadan vatandaşa sunulan bu çikolatalar tehlike saçıyor. Aman diyelim, e, açıkçası bu günümüzün sosyal medya dünyasında bu tarz çılgınlıkları da açıkçası ben çok tasvip etmiyorum. Onu da söyleyeyim. Bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna gelmiş olduk. E, Pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.